Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte araba oyunu çekiyoruz arkadaşlar.
Hı?
Ama bugün kameraman yok, tek elimde çekiyorum arkadaşlar.
Ver. Korkuyorsan yanıma gel.
Korkmuyor korkmuyor.
Buraya şey, şey yap.
Ne?
Bilgisayarı buraya doğru çevir. Şeyi de oyna. Böyle yatarak oyna.
Doğru ama kameramanım yok.
Bir şey olmaz. Kapıyı kapat, korkarsın.
Sen kapatsana.
Tamam hadi gel.
Arkadaşlar şöyle yapalım. Aha geldi.
Doğru.
Geldi. Kameraman olur musun?
Aranan stoper.
Kameraman olur musun? Arkadaşlar şöyle sizi koyacağım. Tamam. Merhaba bu arada. İnşallah düşmezsiniz. Tek sürüş yapıyorum. Yarış yapmayacağım. Daha demin bir yarış yaptım. Çok kötüyüm arkadaşlar. Bakayım bir.
Aranan stoper.
Bismillah. Hadi oğlum. Arkadaşlar arabamız bu. Oynayalım hadi. Yarış. Tek oyunculu. Motosiklet. Motosiklet.
Aranan stoper.
Tamam. Dayıcım. Tamam. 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 Audi almayacağım. Ben geri gideceğim. Arkadaşlar düşmeyin ama ya. Olur. Motor. Motor yarışına girdim. Tamam. Geriden araba yarışına giriyorum. Kariyer. Klasik. Yine gitti. Size yine internetler gitti.
Tamam gitsin.
Arkadaşlar başlıyoruz. İlerle. Yarışa başla. Yarışa başla. Şeyi görmüşsün yine. Bulutlarımı görmüşsün yine. Arkadaşlar yarış yapıyoruz yine. Online'dayım. Yenebilir miyim? Bence yenemem. Hadi oğlum. Kameradan inşallah güzel çıkıyordur açı. Üçüncüyüz dayıcım. İkinciyiz. Çok iyi çok iyi. Bela turbo aldık. Frene bastım mal gibi. Dördüncü olduk.
Arkadaşlar ikinciymişiz. Ben daha yeni fark ettim. Dönmüyor arabamız. Hayırdır lan? Ben mal gibi frene basıyorum ya. Altıncı mı olduk? Beşinci olmuşuz. Altıncı olduk lan. Söyle. Arkadaşlar.
İnce bir dokunuş. Aa!
Ganimetliyiz amına. Oraya yukarı çıkmayı deneyecektim. Basıyor araba. Ha yine yine geldi.
Şimdi tekrar gidelim bunu.
Şimdi tekrar gider bir şey değil mi? En kaz. En kaz. En kaz. Tünele gir. Tek tünele giren benim. Hadi oğlum. Yok arkadan da giren var. Kamera açısına bakar mısın S F C?
S F C çok güzel.
Güzel mi? Tamam. Yine giderse ben amına böyle şeyin. Arkadaşlar ikinci olmuşuz. Hadi. Çekil lan.
Hı.
Kamera açısı nasıl?
Çok iyi valla.
Finish kazandım mı?
Şimdi buradan bak. Buradan bak.
Bir.
Uf.
Çok iyi. Birinciyiz arkadaşlar. Söyle şurada da yazıyor. Zaten. Çok iyiyiz abi. Çok iyi. Çok iyi. Arkadaşlar gördünüz. En arkadan geldik. Hemen de yaptık. Tekrar oynat mı diyeyim geç mi diyeyim. Tekrar oyna diyeyim. Değil mi? O kadar hemen pes etmeyiz. Evet.
What's your name? What's your name?
Arkadaşlar bağlantı yok diyor. Ama yine de bizde var.
Nice to meet you. How old are you? Ten. Ten. Awesome. And do you have it, like, what's your rating?
Hadi bakalım.
Two thousand.
Deme takalım. Bak yine aç gitti. Sen kamerayı hazırla. Çabuk hazırla.
Dur ver.
Sonra. Nasıl? Kamera açısı nasıl? Kamera nasıl?
Oh my god, I thought this was a rook.
İyi.
Okay. All right.
Hiçbir şey, benimle ilgili bir şey gözüküyor mu?
Yes. Are you sure? Oh, that's that's very kind of you.
Ya sesi kıs bak, telif yiyeceğiz. Arkadaşlar ikinciymişiz bu arada.
Yeah, you're just gonna jackhammer me, right? Okay, all right.
Onu şimdi fark ettim.
No, I'm I'm in a dead lost position. Good game.
Birinciyiz arkadaşlar.
Wow, that was that was really nice. What's your
Oyundu lan. Kahramanmaraş. Beşinci olmuşuz amına. Tövbe tövbe. Bizi hazırlıyor. Kapat.
Oğlum arkama niye çarpıyor lan? Dayı bu sefer oradan gitmeyeceğim arkadaşlar. Sis var. Evet. Önümüzde bir tane araba var. Ve birinciyiz. O da bize çarptı enayi. Neyse. Birinciliği en azından önledik. İki turboyla alabilirsek aldık mı almadık.
Vai, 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 vocês, vai, vocês, vai, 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 vai.
Yanlıyorum. Yanladım son bir şey değil mi? Çok iyi yanladık ha.
Cê é louco, moça.
Drift metresini gördünüz zaten. Hatta bir daha yanlayayım. Sizin için.
Vai, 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 vocês, vai, vocês, vai, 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 vai.
Bu yanlama da sizin için derken sen nereden geldin? Yanlıyorduk oğlum biz ya.
Evet Ahmet'im.
Yürü git.
Oy!
Lan yürü git. Lan yürü git.
Olsun olsun.
Finish. Hadi oğlum.
Ya o kontrole bu yakıştı mı Ahmet'im ya?
Hadi oğlum araba. Yine kazandık. Çok iyi çok iyi.
Hadi bakalım.
Lay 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 lay.
Hadi.
Oğlum sesini kıs lan.
Neler yapıyorsun öyle sen ya?
He? Arkadaşlar tekrar oynatıyorum. Bir daha birinci olursam videoyu kapatıyorum. Bak arkadaşlar bu kamera sizi dövecek ha.
Harikasın. Eyvah.
Evet. Arkadaşlar ben giriş yaptım mı?
Eyvah. Eyvah.
Girişi.
Falsolu. Bak.
Nasıl nasıl?
Falsolu.
Kamera açısı nasıl? Kamera açısı nasıl?
Çok iyi.
Nazar değdirme bana. Nasıl?